Merhaba, hoş geldiniz. Oyuna daha önceden gelen karma çekilişten epik kostüm kazan özelliği gelmiş. Şöyle bakacak olursak eskiden bu epik değildi. En fazla special veriyordu. Şu anda bunları da verebiliyormuş. Yani epik gösteriyor. Epikleri alabiliyoruz. Peki bunu nasıl alıyoruz arkadaşlar? Elite, aynen Elite ve Epic yapmışlar. Normalde Elite ve Special'dı. Galiba bu Ramazan ayına özel Epic yapmışlar. Şimdi gelelim alımına. Arkadaşlar, siz Epic mi almak istiyorsunuz, Elite mi? Önce bunun kararını vermeniz gerekiyor. Buradan yalnızca bir tane ödül alabilirsiniz. Bakın, yalnızca bir tane ödül alabilirsiniz. Siz hep yani şunu bile alsanız, nerede bu muydu? Siz gidip bunu bile alsanız ödül olarak bir etkinlik bitiyor. Etkinlik bitiyor arkadaşlar. Bakın, almayacaksınız. Hiçbir şekilde almayacaksınız. Ne zamana kadar? Bakın 24 kez daha çevirme yaptığımda, ben bir tane yapmıştım. 25 taneden başlıyor bu. 24 kez daha çevirme yaptığım zaman bana sıradan kostüm verilmiş diyor. Şimdi burada bana şunu soruyor. Bunu mu elimde tutmak istersin? Bunu mu elimde tutmak istersin? Ben bunu elimde tutarsam bu buraya gelecek. Diyor ki sana, yarın öbür gün baktın etkinliği yapamıyorsun. Bunu almak istiyor musun? Elinde mevcut olarak bulundurmak istiyor musun? Gelelim farklılığı gösterelim. Seç diyeceğim. Bu burada kaldı. Bakın, asla ve asla buradaki ala basmayacağım. Zaten 4. ayın birinde alıyorsunuz. Ama asla ve asla buradaki ala basmıyorsunuz. Ne zamana kadar? Epic kostüm geldiği zaman onu buraya aktaracaksınız. Buraya aktardıktan sonra alacaksınız. Bakın, bunu asla almayın. Sonra etkinlikte yorumlarda yazıyorsunuz. Ben alamadım diye. Bakıyorum, soruyorum. Yani şöyle küçük ödülleri almışsınız. Siz sanıyorsunuz ki her çekilişte gelen ödülü alabiliriz. Öyle bir şey yok. Sadece bir tane ödül alabiliyorsunuz. Peki Epic kostüm kaçıncı çevirmede geliyor? Ona bakalım. Diyor ki sana 25, 30, 35, 40 çekilişlerde normal elit kostüm alırsın. 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90. çekilişlerde ise Epic kostüm alırsın. Bakın 45 defa çevirmeniz lazımmış gerekiyor. Çevirmeniz gerekiyor bu altı. Bunun görevleri Görevleri burada. Bir tane ücretsiz veriyordu. Bir tane maç atın diyordu. Maç attığımı da şuradan göstereyim. Bir tane aldık. 2. 3 tane buradan aldık. 5. 8. 10. 11. 12 tane. Bunların bazıları günlük, bazıları da haftalık oluyor. Bunlar değişebilir. Yani siz her türlü buradaki epik kostümü alabiliyorsunuz. Başka söylenecek bir şey var mı? Söylenecek başka bir şey yok. 45 çevirme yapana kadar asla buradaki ala basmayın. 45 çevirişi yaptıktan sonra epik kostümü bu tarafa aktarın. Şöyle bir şey olabilir. Mesela bende Esmeralda varmış. Esmeralda geldiyse o zaman ben 45. değil 50. çekilişe mi gideceğim? Aynen 50. çekilişe gidecekmişim. Orada başkası gelir, onu alırım. Olay bu. Başka bir şey var mı ona bakalım. 515 tane büyü jetonum varmış. Buradan da special kostüm alabiliyormuşum. Bunu da nereden alıyoruz? Şuradan alıyoruz. Bunu normal çevireceğim. Burası değil. Bunun alt tarafından geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın 2125 puan yapmışım. 1800'den sonrasını hesaplıyor. 1800'den sonra 325 puan ekstra kasmışım. Şimdi ben bu 300 puanla 325 puanla istersen bundan alabilirim. Fakat hatta şunu da söyleyeyim. Bundan alıp şöyle burada çevirme yapabilirim diyelim. Burada çevirme yaptığımız zaman görüyorsunuz 5v5 büyüleyici jeton. Az önce dedim ya special kostüm alabilirim oradan diye. Oraya ekleniyor. Bunlar gelirse oraya ekleniyor. Bu tükenmiş bu arada. O yüzden siz isterseniz onu alın ya da benim gibi şöyle mantıklı düşünün. Bakın 1200 puan biriktir diyor. Bir tane üst ışınlanma efekti. Peki bu üst ışınlanma efekti benim ne işime yarayacak? Normalde kullanmam ama bakın koleksiyon, başarım. Burada üst ışınlanma efektinden bir tane daha bul demiş. En azından bu başarım görevi de çıksın aradan diye ben başarım, hani üst ışınlanmayı alacağım.